Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber bir motosiklet modifiye videosu çekeceğiz. Bu modifiye öyle görünüm olarak değil de hani daha çok işlevsel olarak yapacağımız bir modifiye olacak. Elimizde Mondial Royal 100 cc'lik bir motorumuz var. Bunun içine şöyle gördüğünüz gibi bir çakmaklık taktım. Araba çakmaklığı. 3 çıkışlı. Ayrıyeten burada USB girişi de var. Buradan telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Ancak benimki yandı, ayrı mesele. Şimdi bunun küçük arızaları oldu. Yani kablosu pek kaliteli olmadığından dolayı onu değiştireceğiz. Ve böylelikle de size işte ne işe yaradığını, nasıl takıldığını, nasıl takabileceğinizi anlatmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Faydalı bir video olur. Öncelikle motorumuzun şurada gördüğünüz 4 vidayı, 4 ana vidayı çıkartmamız lazım. Bunlar ayrı bir şey için yaptım ben. Onu da zamanı gelince göreceksiniz. Vidaları söktükten sonra bu koltuğu şöyle biraz çekerseniz gördüğünüz gibi çıkıyor. Koltuğu çıkarttığımızda böyle bir manzara bizi bekliyor olacak. Buradan elektrik alacağınız yerleri göstereyim. Zaten araya işte dirençmiş falan vesaire bir şey takmaya gerek yok. Şarj aleti, hani arabaya taktığınız şarj aletleri falan bu işlevi zaten şey yapıyor, regüle ediyor gelen akımı. Burada marş rölemiz var. Marş şeyimiz. Burada kontak kapalıyken bile sürekli elektrik olur. Hatta size şöyle göstereyim. Şu an kontağımız kapalı. Gördüğünüz gibi bura marş rölesi. Zaten bunu ölçü aletiyle ölçerek de bulabilirsiniz. Ölçü aletimizi doğru akım ölçecek şekilde ayarlayıp motorumuzun kontağı kapalıyken ölçümleri gerçekleştireceğiz. Zaten tek voltaj gelen yer büyük ihtimalle burası olur. Farklı yerlerden de alabilirsiniz ama hani bagaja en yakın yer burası olduğu için ben burayı tercih ettim. Motor kapalıyken buradan elektrik almanız lazım. Çünkü mesela telefonunuzu şarjdayken işte motoru kapatıp bir yere gidebilirsiniz. Veya kask, mesela Bluetooth'lu kask yaptım ben. Yeni bir projem var. Bunu motosikletin bagajına koyup şarj konumundayken motoru kapatıp gidebiliyorum. Güzel bir şeyi var.
Sonra buraya şöyle gördüğünüz gibi bir soket takabilirsiniz. Burada iki renkli kablo göreceksiniz. Birisi siyah, birisi kırmızı. Kırmızı kablo her zaman artıdır. Yani artı hattımız burası. Eksi hattımız da siyah kısım, yani burası. Kablolarımıza şöyle yaptık. Turuncuyu eksi, yeşil ise artı olarak gösterdik. Ve buradan da görebilirsiniz. Bu taraftaki soketin içindeki kısım metal artı. Şu diğer taraftaki, yani sağ taraftaki metalde eksi. Motordaki arıza sebebini de göstereyim sizlere. Şurada gördüğünüz gibi koltuğun çıkış noktasına şöyle gördüğünüz gibi kablonun çıkış noktası koltuğun içinde. Şurası bagajın arkası şu an. Bagajın alt kısmından çıkış noktasından kablo yalkan kısmına deforme olmuş. Bu kabloyu değiştireceğiz. Daha iyi bir kablo takacağız. Ve bu kablolar biraz ince geliyordu. Bunları da biraz kalın takacağız. Şöyle çakmaklığın kablosuyla motora giden soketimizi şuradan ayıracağız. Ve çakmaklığımız çıktı sonunda. Burada görmüş olduğunuz şu düğme, ayrıyeten ben taktım bunu. Kullandığım zaman kapatabileyim diye. Ama size önerim böyle büyük kol böyle joystick tipi düğmelerden almayın. Çünkü joystick düğmeler, hani mesela motorun içine bir şey koyduğunuzda şöyle en ufak bir değmede hemen açık konuma geliyor. O yüzden bunu kullanmayın. Benim elimde bu olduğu için bunu takmıştım. Size şöyle küçük aç kapa düğmeler oluyor. Onlardan kullanmanızı tavsiye ederim. Benim çakmaklığımda 1, 2, 3 ve 4 tane vida yan tarafta. 4 tane de üstte var ama ben şunları takmadım. Gereksiz çünkü.
Evet, içini açtık. Burada görmüş olduğunuz gibi düğmeyi bağladım. Şöyle şuradan şu kablonun voltaj girişi, pardon, şuradan giriş ve çıkış olarak bağladım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu gördüğünüz duyu kısımları, yani şu yan taraf, şu yuvarlak kısımlar her zaman eksidir. Burası ise artııdır. Yani artı bağlantınızı buradan, eksi bağlantınızı buradan vereceksiniz. Ve düğmelerin de her zaman artıya bağlandığını hatırlatayım. Daha düzgün bir bağlantı için bu orijinal bağlantılarını iptal edip komple, yani şöyle eklerdense bütün kablo kullanmayı tercih edin her zaman. Evet, şurada gördüğünüz gibi şuradaki bağlantımızı da söktük. Şimdi motorumuza gördüğünüz gibi artı hattı kırmızıyla ve eksi hattı da siyah kabloyla şöyle bağlayacağız. Elimdeki kablolar tek damarlı bakır tel olduğundan dolayı, yani şu şekilde, bunlar da çabuk kırılabildiğinden dolayı yine farklı bir kablo kullanmayı tercih ettim. Elimde güzel etli bir kablo buldum. Bunu kullanacağız. Şimdi düğmemize elektrik girişi sağlayacak olan kablomuzu şöyle böyle üzerinde siyah bir çizgi olan kablo, bunu voltaj girişi sağlamak amacıyla buraya tutturacağız.
Evet ve makaronumuzu getirip şöyle üzerine koyup çakmak yardımıyla veya sıcak hava havyanız varsa sıcak lehim, onun yardımıyla halledebilirsiniz bunu. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir izolasyon sağlıyor. Şimdi çakmaklığımızı yavaş yavaş toplamaya sıra geldi. Böyle gördüğünüz gibi oyuk yerleri vardır zaten, görürsünüz. Oralara yerleşecek şekilde koyuyoruz. Ve düğmemizi de şu şekilde yerine oturtup vidalarını hafiften sıkacağız ki tutturabilelim. Evet, çakmaklığımıza gelen eksi hattımızı da şöyle şuraya tutturacağız. Hemen tutturalım. Bu arada açık alanda çalıştığım için biraz demeyeceğim, bayağı bir gürültü var. Buna da yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın artık. Evet, işlemimiz bu kadardı. Yani eğer sizin de aldığınız böyle bir çakmaklık olursa kablosunu bu şekilde değiştirebilirsiniz. Motorunuza takmak için şöyle düğmeyle modifiye edebilirsiniz. Şimdi tek yapmamız gereken kapağını kapatıp motorumuza takma işlemini gerçekleştirmek. Şöyle soketimizi de bağladık. Dişli soketimiz hazır. Şimdi koltuğumuzun içine nasıl montaj yaptığımızı göstereceğim. Evet, bagajımızın içini görüyorsunuz. Böyle şunu göstereyim. Bu soketimizin plastik izolasyon kısmını söküp deliklerden oraya geçireceğiz. Ben daha doğrusu bu bağlantıyı delikten geçirdikten sonra yapmam gerekiyordu ama unuttuğum için bu yönteme başvurdum. Bu normalde soketlerimiz şöyle içinde olur. Bunu şöyle biraz zorlarsanız bu gelir zaten buradan. Takarken de bir sıkıntı yaşamazsınız. Aynı şekilde içine ittirebilerek takabilirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz delikten, boşluktan bu kablomuzu geçireceğiz. Evet, kablomuzu geçirdik. Ve şimdi ben bu şekilde kullanmayı tercih ettim. Çünkü içine tas da koysam veya herhangi bir şey de koysam genellikle bu köşeleri kullanmıyorum. Etkisiz yer olarak kalıyor yani. Şu tarafta Şöyle. Burayı da kullanamadım çünkü burası zaten gördüğünüz gibi işte köşeli değil yani. O yüzden en iyi yer yine burasıydı. Şimdi bunu vidalayacağız. Şöyle elimde iki tane vidam var. Şimdi ikinci vidamıza geçelim. Evet, ikinci vidamızı attık. Gördüğünüz gibi soketimizin izolasyonunu da taktık. Şimdi sadece motorumuza bağlamaya geldi sıra. Evet, bu bağlantıyı daha önce videonun başında anlatmıştım size zaten. Şimdi sadece soketlerimizi birbirine takmak kaldı. Evet. Şu anda bağlantımız tamamıyla bitti. Şimdi sadece test aşamasına geldi. Koltuğumuzu yerine takıp, yani vidalarını sıkmadan sadece yerine oturtup bir deneyelim. Kamerayı sadece yani videoyu tek başıma çektiğimden dolayı iki elimi kullanamıyorum. Bundan dolayı da dondurup dondurup çekmek zorunda kalıyorum. Eksik bir yer kaldıysa, aklınıza takılan sorular olursa yorumlardan bana ulaşıp sorabilirsiniz. Bu arada benim kablom çok uzun gördüğünüz gibi. Bunu da şöyle elinizle şöyle yumak yapıp şöyle yuvarlak kelep halinde sarıp şöyle küçük bir tel parçası veya bir elektrik bantıyla tutturabilirsiniz. Maksat hani karbüratöre falan deyip veya motorun sıcak aksamlarına deyip kısa devre kontak oluşturmaması. Evet, şu an ölçümümüzü yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi 13.4 volt bir değer görüyoruz. Şimdi düğmemizi kapatıp bir de deneyelim. Düğmemizde sorun olup olmadığını. Tabi bunu takmadan önce test etmeniz gerekiyor da ben yine de göstermek için. Evet, gördüğünüz gibi şu an bağlantılarımı yaptım ama bir voltaj akışı yok. Evet, düğmemizi açtık ve voltajımız geldi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi test amacıyla bir led yakıyorum, şerit led şu an. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bugün sizlerle beraber 7-8 liraya, yani belki ilden ile değişme olabilir. Ben yani 10 liraya topladım bu kadar malzemeyi. Çakmaklık zaten size ihtiyacınız olacak tek şey çakmaklık ve düğme. Bunu da zaten hani herkes bilir, 3,5 liralarda işte falan da bulabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Piyasada satılan 20-30 TL'lik motosiklet için tasarlanmış çakmaklıklardansa böyle bir şey yapmayı tercih edebilirsiniz diye düşündüm. Videoyu like atıp yorumda bulunmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.